Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım benim. Değerli takipçilerim, selamun aleyküm. Ben neler yapıyorum neler. Mutfağa girdim. Bir saattir mutfaktan çıkmadım. Ben e, babama ve anneme poğaça yapıyorum. Babam çok hastalanmış ve ateşi böyle otuz dokuz kırklarda. Salgın var sanırım. Ay, diyorum ya, üzüldüm de. Şimdi onu görmeye gideceğiz babamları. İşte bir de yanında diyorum kısır yapacağım diyorum. Yani çayın yanına kısırla poğaça yeriz hep beraber. İşte birlikte olmuş oluruz ve içim rahat eder babamı görürsem daha çok mutlu olacağıma inanıyorum. Çünkü babamı da özledim. Şu üç dört gündür hiç göremedim ben. Hiç hali yok. Yani hastaneye de gelemedim. Normalde onlar geliyorlar gidiyorlar. Hastane işleri olduğumu biliyorsunuz. Ama gelemediler. Ben de endişelendiğim için birazdan yola çıkacağız. Köye gideceğiz Allah'ın izniyle. Babamı da görmüş olacağım. Annemi de. Annemi de çok seviyorum. Biliyorsunuz onlar benim e, kayınvalidem ve kayınpederim ama hiç öyle değiller. Allah razı olsun. Ben on sekiz yaşında evlendim. Hep diyorum. Bana annelik babalık yaptılar. Onlar benim için çok çok değerliler. Onlara bir şey olursa yani ben gerçekten onlarsız hiçbir şey yapamam. Allah korusun. Allah uzun ömürler versin. Rabbim acil şifalar versin inşallah diyorum. Şimdi işte çocukları da toparlayıp gideceğiz. Evet, şimdi gideceğiz dedim ama kısır yapacağız. Fazla mıncıklama çocuğum. Şimdi ben salça koyacağım ona.
Ben elimizle koymuyor muyuz salçayı şöyle?
Ya biz ben bir saattir neye uğraşıyorum? Kafa gitti yemin ederim ki benim.
Alayım mı ben?
Hayır hayır hayır.
Ben yoğuracağım değil mi?
Hı hı. Tuz eklemeyelim.
Neden?
Neden bu salça tuzlu salça ve çok lezzetli bir salça. Bek ama ellerin şey ya.
Ya ben koyayım. Ne?
Sen zeytinyağı dök.
Bir şey yok ki elimde. Ş- şunun üstüne mi dökeyim?
Hı?
Şöyle döktüm ama zeytin. Yağımızı.
Sen şimdi başla yoğurmaya.
Ne yapmaya? Yok vurmaya mı?
Ne?
Sıcak biraz.
Yoğuramazsa ben sana yardım edeceğim anne. Ellerim temiz. Anca yıkadım. Vallahi sudan çıkmadı yani bir saattir. Ama yine de.
Birazcık sıcak hala, yardım etsene.
Çık elini.
Uh, sıcak mı? Çok sıcak anne, sen nasıl yapıyorsun ya?
Zeytinyağı yediği için ben hemen zeytinyağı yani biraz bol ekledim. Bir çay bardağı kadar işte zeytinyağı, çünkü bol malzeme sulu bir kısır olacak. Bütün malzemelerimi de şimdi yeşilliklerimi yıkadım. Kurutacağım.
Malzemelerimizi söyleyeyim mi?
Hı?
Evet, eklediğimiz malzemeleri söyleyeyim mi?
Söyle hadi say. Sen say. Ama hı.
Nane, değil mi?
Evet.
Ee, salça, tuzlu salça.
Evet. Evet.
Sonra pul biber, yağ.
Hı hı.
Bir de nar ekşisi. Nar ekşisi olmazsa da olur bence, değil mi?
Tabii canım, limon, limon da ekleyeceğim anne.
Lim limon.
Hı hı. Daha eklemedik ama limon.
Evet.
Marul, maydanoz.
Böyle bir.
Soğan ekleyeceğim. Tamamdır, mis gibi.
Yardım edeyim mi?
Taze nanem yok. Taze nane de buna çok yakışıyor. Ben kuru nane bolcana kattım. Hadi sen şimdi devam et yoğurmaya. Fazla da kısırlık şeyini kaybetmesin diye. Ama tadına bakmam lazım ki hani tuz olayını.
Bakayım mı ben?
Yok yok yok, sen öyle bakma. <laughs> Öyle acayip acayip de bakma çocuk. Almışım toparlandı ya çok şükür. Annesinin sözünü dinledi.
Bak bak.
Hmm.
Nasıl?
Güzel. <laughs> Yapma onu.
Tuzu mu eksik?
Azıcık bir şey, tamam tamam.
Çok az kattık.
Şu eldivenimi çıkartayım mı? Çıkarttım şimdilik. Şunları da kaldırayım ben bir güzel.
Acayip güzel.
Hmm. Dur ben şimdi bir tane de limon sıkalım ona.
Acayip güzel annemin. Evet. Hemen bir sıkalım.
Ha, hemen hemen hemen.
Wow. Yoğurayım bir yine.
Yoğur sen.
Bugün ay, İstiklal Marşı'nı öyle geçtim.
Hı. Bugün İstiklal Marşı vardı değil mi?
Öyle geçtim.
Güzelce yoğur hepsini, tamam anneciğim.
Aa şey kaçtı.
Ne kaçtı anne? Ha, limon. Ay. <laughs>
Yemek oldu. Ay tadına bakmak istiyorum.
Hayır hayır, şu anda değil, biliyorsun değil mi? Az daha var zamanı. Sen devam et, şimdi ben malzemeleri getireceğim sana. Yeşillikleri katıyorum ben. Kısır sonuçta. Bunu da şöyle biraz daha yeşillik doğrayabilirim diye düşünüyorum. Gayet güzel oldu. Evet, kısırım oldu. Bakın poğaçalarım mis gibi oldular. Tadına baktık. Hiçbir şey yok. Çok şükür. Ay ben çok korktum. Kısırım tamamdır. Burada da beş adet şey yaptım ama şunu çok güzel poşetlemem lazım. Şimdi bizim otobüse yetişmemiz lazım canlarım. İnşallah orada görüşürüz. Bu hangisi?
Bu erkek.
Evet, babam hasta. Deniz Güney bir şeyler tıkınıyor.
Ha. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar.
O da gel. Gelmez.
Merhabalar, hayırlı akşamlar.
<laughs> Kimse fark etti çekim, fark etmedi çekimde olduğumuzu.
Selamun aleyküm.
Biz köye geldik.
Ay.
Evet, burada şımarabilirim.
Evet.
<laughs> Allah'ım şunlara bakar mısınız?
Ben söyleyeyim, şey var, kimliği var.
Babamın kucağından ayrılmıyor.
Paşa şimdi o şunun ayaklarına baktı.
Paşa'ya bakar mısın paşa?
Şöyle şöyle ayaklarına yapacak.
Biliyorum. Yapar şimdi çayları da doldurayım.
Bak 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 paşaya bak.
İsmail sen de gel masaya.
Bana gönder.
Çok sıkma.
Oh.
Hadi şöyle yapalım.
Şöyle.
Baba sana o tarafa vereceğim.
Dışarıya mı?
Kısır da ver anne.
Tamam.
Bunlar gelir şimdi.
Yok, açalım.
Bu kendi mi anne o?
Ha? Ha.
Bu kendi mi?
Bak şöyle.
Ha, şey, çayı çok koydum ya.
Ben şöyle oturayım. Neyse ben kalkmamış konuşuyorum.
Senin tek kişilik gibi yiyorsun.
Evet.
Buz gibi. Yok. Öyle mi babacığım? Ya önce yedim. Bir daha yedim. Şimdi bir daha yiyorsun. Hani şuna.
Sen şöyle geçsene.
İsmail şey, süt pastası istiyor mu?
Yani
He?
Ya benim yaptığımdan.
Hani burada da yanmışsın da gel.
Yeter.
İstiyorsan vereyim.
Hadi Mine abla.
Ne?
Mine abla.
Kim o? Şimdi de alalım.
S.
Şöyle şekerini atıyorum ben size.
Anne peynirsiz var mı bunların?
Yok yok, hepsi peynir.
Ha, var var var. Var anneciğim.
Hepsi peynir, hepsi.
Elinde mi?
Bir buçuk ay. Hadi anne geç. Size de çay doldurayım çocuklar.
Kaç mi? Şimdi alıyorsun diyor ki.
Emine nereye gidecek?
O iki kişilik değil mi?
Annem iki kişilik yok.
Başkası mı var evde?
Ne iki kişi bilmiyorum.
Şöyle koy da şunu buradan alacağız ya.
Tamam.
Bu biraz daha küçük baba. Şunları büyük olduğuna bakma.
Ben ya.
Eşyalarımı koyuyorum. Şöyle oraya.
Anne sen kısacak mısın?
Tabii ki.
Anne sen ne?
Babam burada yiyor yemeğini. Soba yanıyor mis gibi. Çamaşırlar kuruyor.
Ben dur kızım alacağım. Baban doldursun kendine. Senin çatalın var mı? Var mı?
Var var yok.
Sen görelim ben.
Şunu birisi al.
Otur bakayım sandalye azıcık ürkütte.
Annesi alma.
Gözüküyor mu anne? Gözükmüyorsa şey yap. Gel annem buraya.
Hı.
O bize kadar vermiyor ya.
Estağfurullah.
Ne yeter.
Şuna merak ettim.
Bundan mı?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Vallahi ne yapalım, bir şey yaptığımız yok. Baban gündüz yine idare ediyor. Gece saat on ikiden sonra ateşi otuz dokuz buçuğa çıkıyor.
Nar ekşi var mı babaanne?
Hı?
Nar ekşi.
Bak.
Vereyim mi? Nerede anne?
Koydum sen buna nar ekşisi koymamışsın.
Koydum. Nar ekşisi de koydum, limon da koydum anneciğim.
Oradan.
Anne burada mı altta mıyım?
Hı hı.
Aynı yerde.
Bulamadım. Öbür tarafı aç bakayım. Oraya değil, oraya değil.
Görebiliyorsan al anneciğim. Ben şunu göremiyorum.
Acaba ben onu denizden sakladım mı ki? <laughs> Şaka şaka.
Buraya bakalım.
Şaka.
Geçen sefer
Allah Allah. Buradaydı ya.
Ben severim.
Bakın.
anneciğim var.
Tamam.
Ha.
He.
Bir şey.
Hı.
İki kaşık
Okey.
Gözlüğün önünde.
Evet. Ben dedim ki katamamış demek ki.
Kattım. Anne ufacık da ben alayım şöyle azıcık. Kattım. Nar ekşisi de kattım, limon da kattım. Tamam.
Kalktı.
İstiyor musun onu?
Böyle bir bak nasıl oluyor.
Elin şey yapmış. Sen istiyor musun kızım?
Evet, sen. Evet. Bak kendi gözlerimle annem kalktı.
Çünkü anneyle ikimiz yiyorduk değil mi kızım?
Beni de almaya gelmediler.
Oh.
Ha.
Ay kırk yılda bir kere gelmemiş çok mu şimdi?
Ya poğaçayı şey yap. Fırındaydı ya. Çıkamadı. Şimdi sen
Alıştı ya.
gelmemezlik yapma.
Daha görmedim artık.
<laughs>
<laughs> Murat istiyor mu? Yapış yapış oluyor.
Bak. Yürü.
Hani poğaça nasıl olmuş?
Ben daha bakmadım.
Ellerine sağlık babaanne, var ya çok güzel yapmışsın.
Hmm.
Benim fıstığım da çok
Annem
Afiyet olsun.
güzel.
bisküvide hmm, şey yapmış, pasta. Bisküvi pastası. O çok güzel olmuş.
Onda bir tek Deniz yiyor.
Çocuklar bayıldı. Hı?
Kim yapmış?
Annem.
Bunlar bir tek Deniz yiyor zaten. Niye?
<laughs> Yo ben de yiyorum. Ben de seviyorum.
Poğaçan güzel olmuş, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Akşam yemeği yemediniz mi?
Ben bir daha
Oğlum sanki Guantanamo'da yaşıyormuşsun gibi.
<laughs> Geldi. Hemen bir tabak kısır koydum. Yanına dört tane poğaça koydum. Hemen oturdu. Bir tane bu kekten yaptım.
Diyecek demedi ki böyle babanı arayayım da gelsin hemen diyor.
Bır bır konuşuyor. Ben gitmedim ya bugün. Böyle bayağı şeydi bir de açken Deniz deniz değil yani hiç.
Ben de yemek söyle, yemek yap dedim.
Açken ne dedim? Evde pilavım var dedim, yemeğim var dedim, çorbam var dedim. Dedim mi demedim mi?
Çorba ısıtayım dedim, hayır diyor.
Ne çorbası?
Mercimek çorbası.
Mercimek dedik ya. Acı versene dedik işte.
Hı hı.
Benim arkadaşlarım nasılmış acaba? Biz iyiyiz. İsmail Bey biraz hasta. <laughs> İki akşamdır beni uğraştırıyor.
Normalde annemler gelecek. Normalde siz gelecektiniz bugün.
Hmm, biz gelecek.
Olmadı. Babam hastalandı. Anne bak annemin öksürüğüne.
Hmm.
Gerçi zorla içiyor.
Ne?
İki gün dolu dolu öksürdük. Ondan sonra çok şükür atlattık.
Ben bunu zorlamıştım ya. Ben
Şey, şekerini attın mı?
Baba
ya soruyorum.
Bir tane at.
bir tane.
He, bir tane.
Ben bakıyorum da abi gözlerinden orada yaş gelecekti. Hı.
Anne bir tane atar mısın?
Ha.
Sen at kendine tam tamam.
Hı.
Babanın ateşinin düşürmesi, düşürme işi çok komik. Sıcak su torbası dolduruyoruz. Yorganın altına giriyor.
Ateş düşürmek için.
<laughs> Vallahi öyle yapıyor kız.
Ya öyle konuşuyorsun da parmaklarım donuyor.
<laughs> İşte ateşin çıktığı için donuyor.
Ya ateşin çıksın çıkmasın donuyor.
Çocuk olsa duşa götürürüm seni. <laughs> Ondan sonra acık rahatlar. Ama sen koskoca adam anam alıyor sıcak su torbasını giriyor yorganın altına bir terliyor bir terliyor.
Gitti acile gidiyorlar ne oluyor? Bir tane iğne yapıyorlar.
Ben nasıl çıkacağım?
Niye?
Tamam. Bitti.
Ha, yemiyor mu?
E gidelim bugün hem bizde kalırsınız en iyisi.
Babam ateşe ateşe karşı değil.
<laughs> Vallahi öyle yapıyor.
Yok baba.
Kısasa kısas.
<laughs>
Yok bir de büyüklerde ateş tehlikeli.
Yemiyor mu kızım?
Ya bizim otuz dokuz buçuk yani çok şey hafife alınacak bir şey değil ama vallahi öyle yapıyor. Ondan sonra bir terliyor. Yatak yorgan su gibi.
Babaanne.
Gece değiştiriyorum her şeyi.
Bugün gelin bize. En iyisi.
Hmm.
Hastane de var. Tam karşıda tam.
Tamam.
Siz geldiniz bir daha niye geleyim oldu?
Hastane
Olsun olsun.
Hı.
Olsun.
Ondan sonra da uyumuyorsunuz siz gece.
Hı. Yo uyuyoruz.
Ben uğraşamam sizinle.
Bugün şey gördüm kimdi?
Ben tamam.
Ben gözlüklü bir adam vardı ya. Dedim bir arkadaşı.
Ha.
Kimdi onun adı ya?
Mücahit.
Recai neydi? Recai.
Mücahit de
Heh. Bu bakkal mı işletiyor?
Ben kendime.
orada oturuyor.
Bak. Ha, bakkalın önünde oturmuş.
Sorsaydım bakkal mı işletiyordu hiç ayağını.
O adam, o kadın iki kere mi evlendi acaba?
Niye?
Neden?
Hmm.
Ne alaka?
Oğlu, bir tane oğlu benziyor. Yani ona.
Oğlum siz bize benziyorsunuz. Gözünüz mavi.
Yani iki defa bitirmemiş. <laughs>
Çok eskiden. Yok, çok da eski değil ha. Ee, kadın doğum yapmış.
Demiş ki bu çocuk benden değil.
He, adam kocası öyle demiş.
Hı.
Hı. Boş, boşamış karısını. Bu çocuk bize benzemiyor diye. Tüm sülalesi de öyle demiş. Kadın gidiyor araştırıyor. Ee, çocuk kadın da değil.
Çocuk onun. Heh.
Ya. Değişmiş hastanede değiştirmişler.
Hastanede değiştirmişler.
Altı ay bakmış kadın ona.
Ana.
Hı, ondan sonra tekrardan aldı. Çocuğunu bulabilmiş mi yok.
Ben de şey sandım.
Hı, bulmuş.
E, mucize, babası yok, annesi var.
Zaten o eskiden değil ki daha geçenlerde anlattı şey televizyonda anlattı.
Doğru diyor ne? Hep oluyor zaten bir şeyler. Karma çorman.
Ondan sonra şey yapmış işte.
Annem dedi ki yanlışlık yapmış olabilirler. Ben söyleyeyim.
Bugün niye bana veriyor? Almadım ya ben bunu okuldan. O yüzden bu bunlar bozuldu.
Ayrılmayı kesin net değiştirirler abi, ben sana söyleyeyim.
Ya kocası öyle deyince kadın gidiyor ta şey veriyor, D N A testi veriyor.
Peki o kadınla koca birleşmişler mi?
Kadının da çıkmıyor.
Ah.
Kocası çıktı geçenlerde televizyona ki barışalım diye.
Ben olsam onun yerine barışmam.
Bir de aramış kocasını ki şey demiş, çocuk benim de değil demiş.
Ah.
Hmm.
Çok değişik o.
Nasıl çözeceksin?
Çözmem.
Kadın aileyi arıyor, buluyor. Gidiyor, ay altı ay mı baktım ya diyor. O kadar zor geldi ki bana diyor.
Altı ay kendi çocuğun gibi bakıyorsun ama.
Hmm.
Yani Deniz'in öyle kolay mı?
Şey diyor. Geçen haftaydı seyrettiğimde.
Fox mu hangi mi?
Yok. Şovda şey saat birde şey var.
Hmm.
Boşlama gibi bir şey var.
Hmm.
Bugün yasak elma var biliyor musun?
Hmm, biliyorum ne olacak?
Bizim evde izleriz.
<laughs>
Bak bizim evde de alak ya.
Ne?
Oy kurban olurum seni veren Allah'a yavrum benim.
Yanıma gelir misin?
Sen babaanneni çok mu özledin?
Ne?
Dedeni öptün mü sen?
Bitti.
Baba çay vereyim mi?
O ne diyor?
İsmail bir şey yiyecek mi?
Baba yiyecek mi? Kaldırayım mı?
Oğlum o şeymiş,
Orada.
Alayım.
Çekmiyor ki.
içecekmiş. İlk defa aldım ben de.
Ne yani?
Ben eskiden Ramazan.
Bilmem ki Emine bak.
Ha şey içeride.
Tamam, video çekeceksen orada da telefon çekmiyor çünkü şey
Kaynatılıyormuş o.
Benim ilk favori, ilk değişik favorilerim içecek olarak Ramazan şerbeti birinci, ikincisi de şalgam.
buranın hepsini bağlanmalı.
Evet.
Sohbete devam ediyoruz.
Görüşürüz ya, kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.
Herkese hayırlı akşamlar.
Allah'ım ne?
Hayırlı akşamlar.
Herkese hayırlı akşamlar.
Kendinize iyi bakın.
Babamı da göster.
Sağlığınıza dikkat edin. Grip çok kolay geliyor. Çok zor gidiyor. Onun için sağlığınıza dikkat edin.
Ben de söyleyeceğim bir şeyler.
Bu grip de kolay kolay gitmiyor.
Kesinlikle baba.
He. Onun için ya çok kolay yakalanıyorsun ama geçmesi çok zor.
Buraya...
Dedeme baksana baba.
Herkese sağlıklı bir ömür.
Amin. Cümlemiz inşallah baba.
Evet ablam, buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Hadi.
Görüşürüz.
Hadi nasıl?
Amina.